Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Minecraft Bedwars gireceğiz. Hadi bakalım. Bu arada ismim Kedi. Hadi bakalım. Bu arada sunucu çok iyi. Bence girin ya. İndirebilirseniz indirin, çok iyi. Ve dans falan edebiliyorsunuz. Skyblock'a girebiliyorsunuz. Hatta Skyblock'u buradan çekeyim. Bakın bir dans edelim. Ha bakın squat'a. Bak şunu çok seviyorum. Ha, neyse boşver şimdi. Buradan nerede Bedwars? Aynen. Giriyoruz. Bedwars'a giriyoruz. Hop. dört ve dört ve dört gireceğim. Hadi bakalım. Girdim. Bedwars dört kişi. Sakın. Aa, çekeyim. Evet. Faruk Ömer Kedi. Yani ismim Ramazan. Şu parkur çok kolay. Ben yaptım bunu. Bu arada öbür bölümde şu sarm şu e, yeri nasıl geliyor geçeceğiz? Aa ne? Bowling. Güzel. Bak ben değil. Ben yapmayacağım. Biri şey yazdı. Yaşasın. Yaşasın. Çok komik, çok güzel şeyler yazdı. Bu arada hemen elmasçıya yol çekeceğim. Pardon, elmasçıya veya elmasa. Hemen çekeceğim. Hadi çekeyim. Çektim elmasçıya. Elmasa. İki tane elmas oldu bile. Alayım, aldım. Dört elmasa şey, şey neydi, fırını geliştireceğim. Dur hemen öbür elmasçıya da yol çekeyim. Dur azıcık blok alayım. Bu arada şunlarla ben bir kalemi yapsam ki hemen. Abi bizimkiler aa, zümrütçüye çekmemiş. Elmasçıya çekmiş. Ben hemen şöyle bir tane kale yapacağım. Bu arada bu oyunda kale çok işe yarıyor. Girme, düşmanların girmesini biraz da olsa engelliyor. Kapıda da birini koysanız, elinize okları alsanız, tepesinde dursanız çok zor yani girmeleri. Şu an kule çekiyor. Çık lan.
Oğlum manyak mısın sen? Çık, çık şuradan. Kuleyi bozuyor ya. Şuradan şöyle. Böyle, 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 şöyle, şöyle çekelim, şöyle, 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 böyle ve böyle. Ben kaleyi yapıyorum. <gasps> Ödüm patladı. Anda elmasçıya biz yol çekmişiz. Adamlar bize yol çekiyor. Ya bana salın lan. Eyvallah. Adamsın. Aldım doksan altı tane. Şu... Oğlum. Yere hep şey atıyorlar ya. yüz yirmi yedi. Bak. Oğlum bir tane okum olsa bir vuracaktım yere yapıştıracağım. Hayırdır birader, bir sorun mu var? Sen kimin mekana giriyorsun oğlum sen? Ya Allah kahretsin. Yatak kırıldı. Dövün lan şunları. Helal. Ya yine niye yapıyorsunuz ki siz? Yazıklar olsun size. De kendinizi adam yerine koyuyorsunuz. Kır şunları kır. Evet, devam ediyoruz. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Çekiyorum suru. Oğlum yardım etmiyorlar ki hiç. Ana. <gasps> Şimdi küfür sevmeyenler buraya gelsin. Sizin Allah belanızı versin. Aman. Hadi devam ediyoruz. Bir dakika bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abi oyuncu. Bekleyin bak. Ya parkur. Ya bak düştük. Evet devam ediyoruz. Hadi bakalım. Çekiyorum direkt. Direkt elmasçıya çekiyorum ben. Ya kale falan yapmayacağım abi. Elmasçıya çek. Orada çek. Ya böyle oyunun böyle bitmiyor ya arkadaşlar. Bilenler bilir. Oyun bitmiyor bazen de. Çok uzun sürüyor böyle bir yirmi dakika falan, yarım saat sürüyor. Onlar da şey e, biz bir kere öyle kaldık. Böyle dört kişiyiz. Böyle adamlar dört, adamlar iki kişi, biz dört kişiyiz. Ya başka fazla kişilerdi, dört kişiden fazla. Ya böyle gidiyoruz böyle. Bir anda ben böyle böyle biz kaldık ya iki kişi. Kaldık mı iki kişi? Ben öyle bir sinirlendim. Bir anda suru bir çektim. Kuleyi bir yaptım. Ondan sonra direkt bastırdık.
Kim o?
Devam ediyoruz. Hadi.
Alalım şunları. Hadi hadi hadi. Bu arada şu end chest'ini kimse göremiyor. Sadece siz bulabiliyorsunuz. Şuna bazıları şey koyuyor işte. Koyabilirsiniz yani ona. Ona koyama koymayın istiyorsunuz. Tabi ekibinizle paylaşmak istiyorsanız koyun. Paylaşmak istemiyorsanız koymayın. Serbest. Ben koymuyorum. Kardeş. Enes kim geliyor oğlum? Ne çekiyorsunuz? Adam bizimkiler direkt oyunu bitirmek istiyor yani. Ama manyak mısınız? Niye bitireceksiniz hemen oyunu zevkini çıkartın. Ben gidiyorum hemen madeni. Hemen fırını geliştireceğim. Herkes elmasçıya gitti. Alalım şuradan şunu. Şuradan gelelim buradan. Aha da yükselttim. Uf, dört dört veriyor. Bir tane golem yapsam ki ya. Elmasın oraya. Şuraya sağ tık. Bakın bu arada <laughs> mouse'u sağ tıklayınca böyle bir oluyor. Çok güzel oluyor. Dur lan ben bir tane elma altın elma alayım kendim. Ölürsem kullanırım. Şuraya da tıklayayım. Hadi bakayım. İki yerde de benim yerim. Benim kedi, kedi. Hadi oğlum bir gidin de. Lan gidin elmas kasın. Lan gidin elmas kasın. Sen niye kasmıyorsun diyecekler şimdi. Sen niye kasmıyorsun diyecek bak. Kesinlikle bak. Ben bunların ciğerini bilirim, ciğerini. Aldım bir tane yatak koruyucu yani Iron Golem. Ben bunu elmaslarını oraya falan da koyuyorum bazen. Bir kere adamlar iki kişi, ben tek kişi kaldım. Ne yaptım biliyor musunuz? Gittim böyle kendi base'ime acayip kasıldım böyle maden falan. Yani böyle ikinci seviye, üçüncü seviye falan. Ne yaptım biliyor musunuz? Gittim üç tane iron, iki tane Iron Golem, on altı tane Silverfish, on altı tane, on altı tane neydi onun ismi ya? Ha, alev topu. Manyaklar golem atıyor. Golem sen bir çekil şuradan. Şuraya geç. Geç bak burada bekle, tamam mı? Kimse çalmaz. Çalarlarsa ben senin ağzını burnunu kırarım, anladın mı? Büyülü demir kılıcım da var zaten. Hadi bakayım aldım. dört elmas aldım. Bastırdım gidiyorum. Bak öbür elmasçıya da yol çekmişler, çok iyi.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi elli tane oldu demir. Ne alayım? Heh. Bekle. Heh, ben şey alacaktım. Ne? Neydi? Heh. Ya şunun yirmi dört tane biriktirip güçlü yaydan mı alsam ki? Aman al şundan bir tane. Al şunlardan da. Şunları da şuraya koyayım. Aa, giremiyoruz. Ulan içine girsek ne yapacaktım? Çok güzel olurdu. Bu arada ben şu an Emerald kasmak istiyorum. Yani zümrüt. O zaman görün, görünmez alacaktım iki tane. Sizin yine inşallah. Ya, base'i patlatacaktım adamların. Dur lan, ben bir şey de biriktireyim ha. Bir dakika, altın. Tamam. Ben altın biriktirdim. Bir tane T N T'm oldu. Kimi patlatsam? Bir şey patlatmış. Buradan golem de alayım bir tane. Tamam. Ha, bizimkiler Emerald'a çekmiş mi? Çekmiş. Elmas'ın oradan Emerald'a çekmiş. Abi yeşiller kalmış. Ben hallederim altını. Yes, bir tane. <gasps> Arkamdan gelmiş hayvan oğlu hayvan. Edepsiz. Oğlum bekle lan. Oğlum Iron, Iron Golem boşuna gitti lan. yüz yirmi demir. Abi yüz yirmi demir boşa gitti demir ya. Ya deşeriz abi, gelin ya. Sinirim bozuldu bak şimdi. Dalın lan şuna. Helal. Oğlum arkadaşı geldi. Dalın lan şu arkadaşına da. Oğlum hayırdır lan. Nereye gidiyorsun? Kaçabileceğini mi sanıyorsun? He? Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Sen kimsin? Kaçabileceğini mi sanıyorsun lan? Bot. Çok adamlar bot dedik de adamlar dört kişi. İki kişi hallettik de. Lan. Ad- adam hile. Yemin billah hile bak. Yemin ederim ki hile. Adam hile bakın. Siz de gördünüz nasıl geldi. Videoda yemin ederim hile ben hile. Onun videoyu çektim hile olduğunu. Aha. G G. G G. Yalnız yatak kırıldı şu an, çok kötüyüz. Ama manyaklar alev topu atıyor. Bir tane bir tane hadi altın altın. Geldi altın. Oğlum bekleyin lan. Hepinizi öldüreceğim. Al altın elma. <gasps> Ben geri zekalı gibi altın elma aldım değil mi? Ulan dört tane daha lazım şimdi ya.
Bir tane daha ver hadi, bir tane daha. Deli gibi altın elma. Hadi. Bakalım devam. Devam ki. Lan bir gidelim şuradan. Bu arada Adopt Me gel, Adopt Me gelsin mi? Dur bir dakika. Ben blok da alayım. Ha, girilmiyor. Hadi bakalım devam. Yeşiller üç kişi. Ha, bizimkiler halletti. Ya iki tane emerald lazım. Şu yeşilleri kıracağım. Ya yeşiller ne yaptı ki? Of, yapmazlar inşallah. Valla bir yapsalar biteriz. Oğlum adamlar orada. Biz yalnız içlerinden bir tanesiyle. Aldım iki tane. Az. Ya git şuradan be abi ya. Yeter ya. Git şuradan ya. Senin boz ya. Çekme. Seçme seç. Heh. Gelin. Şimdi bakın nasıl yapacağınızı göstereceğim o yeri. Abi benim şansıma mı bu böyle? Bakın yakından atlayacaksınız. Ya burada dans edebiliyoruz mu? Ha, ediyor. Çık lan şurada yaparken yapayım bari. Hoppala. Şöyle bir tane çekeceğim. Bana ne artık? Ben kendim için çalışacağım abi. Bana ne artık? Yeter ya. Ben amele miyim ki ekip için çalışacağım? Yeter, bir daha çalışmayacağım. Ha arkadaşlar, şimdi anlatayım size ne oldu olay. Bak ben bu oyuna ilk başladığımın e, üçüncü günde mi neydi? Şu an dördüncü gündeyim. İki gün önce mi ne oldu? Üç gün. Ya, iki gün önce oldu bu olay. Şimdi arkadaşlar ben Bedwars'a girdim. Normal atıyoruz böyle. Ve el atacaktım. İki el falan atıp çıkacaktım. Allah'ın belaları.
Salaklar ölmüş. Hata kalmış. İşte böyle gidiyoruz böyle. Böyle dört kişiydik. Karşı takım dört biz dört kişiydi. Ve beraber aynı böyle aynı kişilerdik. dört dört kişiydik. Ne oldu biliyor musunuz? Tam böyle ben tam böyle ben bir sürü eşya yaptım. Ejderhalar geldi. Yani nasıl diyeyim? Oyunun sonları gibi şeydik. İki kişi kalmıştı. Oyunun sonlarında gibiydik, bir şeydik. Böyle oyunun sonlarındaydık. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben gittim. Jumping iksirini bir aldım. Geri zekalı gibi atladım. Oğlum salak, bizim şey yatak zaten kırık. Ya yeter, bıktım ya. Öldürüp durmayın abi. Ya. Hay elmanın Allah kahretsin. Sinirim bozuldu. İki saniye oyunda öldük ya. Biraz geç gelin oğlum, şurayı bir göstereceğim lan. Hadi bakın beş saniye. Ya sabır. Heh. Bakın böyle yakından atlayacaksınız ama üç kişi atladık. Bu arada bizim ha, yanında da varmış. Uuu. Atladım. Bak şimdi sen niye önceden atladın diyecekler. Ben, ben atlamasam kendileri zaten atlayacak. Ay yeşil bir kişi. Yeşil alırız hemen. Ne? Yazdık. Yalan. Ne diyor? Adam uzun bir şey yazıyor herhalde. Jump e, artı iki jump iksirini aldım. Ne oldu biliyor musunuz? Salak gibi gittim boşluğa atla. Bo atlarken boşlukta düştüm. Bu benim başıma iki kez aldım. Geldi. O yüzden jump iksirini almak istemiyorum. Görünmezlik alacağım. Ve bütün takımı yok edeceğim. Geldim. Bu arada ortaya ilk gelenler de değilmiş. Abi adamlar kaç kişi? Ya, kaç kaç. Ya yeter, bıktık ya. Bıktık ya. Ya yeter bir öldürmeyin aga ya. Adam geliyor. Kesin şunu. Yürü git lan. Abi al şu görünmezliği. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Kessenize şunu ya. Çıldırttım. Psikolojimi bozdunuz lan. Oğlum. Görünmezlik iksiriyle bütün takımınızı yok edeceğim lan. Bekleyin. Geç şunu. Anlaştım. Aa görünüyor mu ya?
Ya git şuradan abi. Kes lan şunu. Psikolojim bozuldu. Yatak kırıldı zaten. Abi iksir çok kısa yapmışlar ya. Her diyor ana her adam kestiğimde görünmezlik bitiyor abi, böyle şey, işim olur. Adam geldi oğlum. Dur bekle lan. Ben seni alacağım. Al şuradan. Şu oku da al demir kılıcı eline. Gel buraya. Ya. Ya sabır. Ya sabır. Allah'ım. Hey kurban ya. Lan videoyken ben videodayken ben niye hep çok kötü oynuyorum lan? Video olmadan önce çok güzel oynuyorum. Böyle sekiz kişi, üç kişi aynı anda kesiyor. Demek ki benim şansım yok şu an videoda. Hop. Aldım. Cici. Aa, biz dört kişi. Ama her türlü alırız ki. Adam başına da iki kişi düş. Ya herkes bir tane kesse alırız zaten. Ben direkt ortaya çekeyim. Heh, bir tane daha olay anlatacağım şimdi. Bugün iki tane şey, bir tane Bedwars'a girdim. Bedwars'a girdim yani klasik. Skyblock'a giriyorum. Ondan sonra sıkılıyorum. Bedwars'a giriyorum. Bir sus lan. Şimdi iki tane velet var. Velet yazdım. Ee, şey böyle bayağı konuşuyorlar böyle arkadaş ikisi. Ve konuşuyorlar böyle oyun tadını falan çıkarttırmıyorlar. Oğlum ben sizin amelen, ameliniz miyim? Ben niye yolu çekiyorum? Siz çek. Ama olsun ben çektim. Yapacak bir şey yok. Al iki tane. Şimdi bir tane daha alacağım. iki tane daha. Ne olacak? Dört tane. İki tane iksir alsak. Çalalım çok iyi. Her türlü alırız. Bu maç bende. Oo, adada. Hadi bakayım. Aldım iki tane. Aha da orada yol var. Al şunu. İkiymiş. Üç, iki, bir işte. Abi otuz saniye görünmezlik nedir? Bana bir ya bir üç dakika falan olsaydı. Bir buçuk dakika olsaydı. Bitecek. Bitti bile. Bitti o yüzden hemen. Koş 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 koş. Al şunu. sekiz, yedi, altı ve görünmezlik biter.
Bir şey değil mi? Ortaya gitmek çok iyiymiş lan.
Burayı geliştir.
Aman al koy şunları ya. Al koy şunları be. Al şuradan elmas kılıç al. İki tane, üç tane görünmezlik iksirim olacak. Al şuradan görünmezlik iksirlerini. Ben şuraya koyacağım bunları. Dur lan şu elmas kılıcı da koyalım. Şimdi emerald toplamaya gidiyorum. Ölürsem de hiçbir şey olmayacak. Görünmezlik iksir oradan aldım.
Evet, bize yol çekmiş. Bize yol çekmiş.
Ne diyor lan? Ben bu çocuğu döverim oğlum. Bir de yol çekmiş diyor. Ahmet'e. Oğlum bak. Acil gitmem lazım. Kaç kişi var? Emre kaç sen? Ben al bir tane daha görünmezlik aldım. Bir tane de hız alayım. Aldım. Koy bunların hepsini lan. Uy. sekiz elmas gerekiyor. Hadi bakalım. altı tane çık olsun. İyi, kötü değil. Üzüldüm şimdi. <gasps> Oğlum şu yolum lan. Nasıl yol çekiyorsunuz lan siz? Sizin yol çekmenize tüküreyim. Ha, kırmızılar çekmiş lan. Ya bak görüyor musun? A F K bırakıyor. Haklı sıra. Küçük. Abi sekiz elmas nedir ya? Adam geliyor. Adam geliyor lan. Oğlum bana emanet aldırdınız lan. Gel lan. Gel elmas kılıç. Gelsene. Lan dalsanıza şuna abi. Oh. Oh.
Kanka şu fırını niye böyle bir şey yapıyor ki sen? Biz burada oyun oynamıyor muyuz? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ne diyor? Ne diyorsun yazdım? Sana öyle. Sana öyle. Sana ne lan? Sana ne? Sana ne lan? Sana ne lan yazdı herhalde. Düzgün konuş. Bana bak. Şaka yaptım. <gasps> Abi Allah kahretsin. İki elmas boşa gitti. Tamam. Heh. Ne oldu? Abi şu yolu kim yaptıysa Allah kahretsin onu. Hayır. Ya bekle. Bana mı yazdın lan onu? Velet döverim bak seni. O bana mı yazdı onu? Bana mı yazdın? O bana mı yazdı onu? Evet derse gerçekten döverim ben bunu çocuğu. Telefon numarasını versin. Dalarız. Dalarım. Yo bana uç diyene. He bana dememiş güzel. Git lan buradan. Gelme. Yo bana uç diyene. İyi bana deseydin sen ağzını burnunu yüzünü kırardım. Hadi gelsin o adam bir daha. Gelsin lan hadi. Gelsene. Gel. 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 Gel hadi elmas kılıcım var. Gelsene hadi. Ezik. Velet gelsin hadi. Bebe ya. üç yaşındaki bebelerle uğraşıyoruz. Çık git sen de şuradan A F K mı ne bekliyorsun? Abi zamanı geldim ki. Ya. Bence zamanı geldi. Al her şeyi. Heh, iki görünmezlik. Bir tane de hız iksiri aldım. Hız iksirini iç. Hayırdır lan? Sen kimin milletine? Hayırdır lan? Hazır mısınız? O zaman görünmezliği de içtim. Abi çok erken içtik. Boşa gitti bir tanesi ya. İşte. Abi on saniye kaldı. Hızlı. Burada iç. Al bunları. Bir tane daha var bende. Oğlum ben boş adam değilim.
Hayır ya. Görünmezlik bitti, Allah kahretsin. Ya. Abi görünüyor her yer ya. Öf. Görünmese halledecektim. Ya. Aldım. Abi blok, blokla gideceğiz. T N T alacağım bir tane de. Lan ben niye çocuğa gerizekalı gibi elmasları verdim? Neyse en azından adamlar gitmedi. Ya. Abi sen. Ya sabır. Ha bizimki ölmemiş. Bizimki ölseydi çıldıracaktım. Adam daha yol çekmeyi bilmiyor diyecektim. Oğlum ya otuz dakika olmuş lan. Neyse. Devam edelim bari. Bu maç bitmez neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.